Beşinci soruda bana üç tane üreteç vermiş. bir, iki ve üç. Bir tane de direnç vermiş ve demiş ki bu direncin üzerinden geçen akım bir virgül dört amper. Tamam. Buna göre her bir üretecin E M K'sı nedir? E M K dediğimiz şey neydi? Yok mu hatırlayan? Potansiyel farklarıydı. Bizim V dediğimiz şey burada ne demiş? E M K demiş. Peki. Bu durumda otuz ohm'dan başka direnç olmadığına göre şunu diyebilir miyim? V eşittir akımın bir virgül dört çarpı direncim otuz. Var mı burada sıkıntı? O zaman buradan eşdeğer potansiyel fark, yani toplam potansiyel ne çıkıyor? İşlemi yaptığımız zaman kırk iki ohm çıkıyor. Şimdi şurası paralel bağlı olduğu için üreteçler paralel bağlı olduğu zaman kendi değerleriyle aynı değeri alır. V. Bu da seri bağlı. Bu da V. O zaman benim toplamda burada devrede kaç tane V oldu? iki tane V oldu. iki V benim eşdeğer direnç, eşdeğer potansiyel farkıma eşit. Şuraya direnç yazmışım. Yanlış yazdım. kırk iki volt bu. iki volt eşittir kırk iki ise V eşittir ne olacaktır? yirmi bir volt olacaktır. O zaman cevabım B şıkkı olur. Yedinci soruya bakalım. Yedinci soruda paralel bağlı bakın. Burada pillerin çalışabilmesi için hepsi aynı voltajda olması gerekir paralel bağlılarda. Bunların hepsi aynı voltajda, aynı yöne bakıyor. O zaman sıkıntı yok. Buranın toplam potansiyeli nedir? Birbirine eşit olacağı için on volt. on voltla yirmi bir volt artıları aynı yöne baktığı için her ikisi toplanır. Doğal olarak buradan otuz volt gelecektir. Şimdi bu otuz volta seri bağlı olan iki tane yirmi beş voltluk paralel bağlı üreteç var. Her ikisi de aynı yöne baktığı için burada da sıkıntı yok. yirmi beş volt olarak alabilirim. otuz voltla yirmi beş volt para, e, seri bağlı. O zaman ne olacak? otuz artı yirmi beşten elli beş volt bir potansiyel fark olacak. Bu kadar potansiyel farka sadece beş ohmluk direnç kullanmışız. Akım kaç amper olur diyor bize. O zaman V eşittir I çarpı R'den elli beş eşittir I çarpı beş derim. I buradan ne gelir? on bir amper gelecektir.
Soru yoksa devam ediyorum. Biraz da güce bakalım. Gücün formülünü hatırlayan var mı? Bekliyorum. Yok sanırım. Gücü biz W ile gösteriyorduk. Ve iki tane formülümüz vardı. Birincisi akımın karesi çarpı direnç çarpı zaman. Bu neydi? Yapılan iş, elektriksel iş, değil mi? Aynı zamanda elektriksel enerjiydi. Ya da yine ne vardı? W eşittir V kare bölü R çarpı T. Ben bunlardan zamanı silersem, yani şu T'yi silersem artık bu iş olmaktan çıkar, ne olur? Güç olur. Yani P olur. Bu durumda I kare R ya da V kare bölü R'yi kullanacağız. Genelde kullanacağımız I kare çarpı R olacaktır. Bununla kolaylıkla soruları çözebiliriz. Şimdi o zaman buraya bakalım. Akımım dört, direncim on. Ne diyorum? P eşittir I kare çarpı R. Akımın karesi yani dördün karesi çarpı on. dördün karesi on altı, direncim on. on altı çarpı ondan yüz altmış wattlık bir gücüm olacaktır diyebilirim. Var mı anlaşılmayan bir şey? Devam ediyorum. İkinci soruda R direncinin üzerinden beş amperlik akım geçiyor. Ve ne diyor bana? Voltmetre otuzu gösteriyor. Voltmetre otuzu gösteriyorsa buradan beş amper geçiyorsa kaçla beşi çarparsam otuz eder? altı ile. O zaman geçen akımım neymiş? altı amper. Yine P eşittir I kare çarpı R'yi yazıyorum. Akım altı yani altının karesi çarpı direncim ne? Çok özür diliyorum. Burada bir yanlışlık yaptım. Akıma zaten beş demiş burada. beş amper akım altı ohm direnç olacak. O zaman beşin karesi diyeceğim. Akım beş olduğu için. Çarpı direncim altı. yirmi beş çarpı altı ne gelir buradan? yüz elli watt gelecektir.
Bir sonraki soruya geçelim. İki tane direnç var elimde. beş ve on beşlik. Yani eşdeğer direncim ne olur? yirmi, on. altmış voltta potansiyel farkım var. V eşittir I çarpı R'den potansiyel farkım altmış. Akımım bilmiyorum. Direncim yirmi. Akım buradan ne geldi? üç amper geldi. Bana ne diyor? R bir direncinin gücü. Yani şunun gücünü bul diyor. Bunun gücünü bulmak için P eşittir I kare çarpı R diyorum. Geçen akım üçtü. üçün karesi çarpı beş. Yani dokuz çarpı beşten kırk beş wattlık bir güç elde edeceğim. Güç de temelde kullandığımız formül I kare çarpı R. Bunun üzerinden güç sorularını çözüyoruz. Şimdi bir de enerji sorularına bakalım. Mesela beşinci soru bir enerji sorusu. Enerji yapılan işe eşitti. Enerjideki değişim yapılan işe eşit olurdu. İşin formülünü yazmıştık. I kare çarpı R çarpı T. Aslında şuradaki I kare R neydi aslında? Güçtü. O zaman yapılan iş güç çarpı zaman da diyebiliriz. Peki buradan bakalım. Direncim dört, akımım üç. I ile R'yi çarparsam, yani üç ile dört çarparsam potansiyel farkı da bulalım. Soru sormuyor ama onu da yazmış olalım. on iki volt potansiyel fark var. Şimdi bunun ortaya çıkarttığı ısı enerjisine bakacaksam eğer W eşittir akımın karesi, yani üçün karesi dokuz çarpı direncim dört ohm çarpı zamanım on saniye. Ne geliyor buradan? üç yüz altmış joule enerji olduğu için joule olması lazım. Enerji açığa çıkartıyormuş on saniyede.
Hocam bekleyin.
Bekliyorum. Geliyor musun Atakan? Bu tarafa doğru mu?
Efendim?
Yazıyor musun?
Yazıyorum hocam.
Tamamdır. Oradaki yazılar kalsın o zaman. Altıncı soruya bakalım.
Tamam hocam.
Şekildeki devrede altı ohmluk direnç yüz saniyede açığa çıkarttığı ısı enerjisi kaç jüldür diyor. Şimdi Burada altı ve üç paralel bağlı. O zaman ne yapıyorum? altı çarpı üç bölü altı artı üçten dokuz. Eşdeğer direncim ne gelecek? Ona bakıyorum. Buradan ne geldi? iki ohmluk bir direnç geldi. sekiz de burada var. Seri bağlı birbirine. O zaman ne olacaktır? R eş eşittir on ohm gelecektir. E, benim altı volt, altmış voltta potansiyelim var. O zaman V eşittir I çarpı R'den altmış eşittir I çarpı on. I buradan ne geldi? altı amper bir akım geldi. Bana neyi soruyordu? altı ohmluk dirençten yüz saniyede diyor. Şimdi altı amper benim ana kolumdan geçen akım. Bu altı amperi yukarıda eşit böle, bölersem eğer şu iki kısımdan geçen ne yapacaktı? Potansiyel farkın eşit olması gerekiyordu. O zaman buradan dört amper geçerken buradan iki amper geçerse altı çarpı iki on iki, dört çarpı üç on iki eşit oldu. Tamam. altı ohmluk direncin üzerinden geçen altı ohmluk direncin ortaya çıkarttığı ısıyı sorduğu için ben burada iki amperi kullanacağım o zaman formülde. Ne olacak bu? W eşittir I kare çarpı R çarpı T. Akımım iki idi. ikinin karesi dört. Direncim altı. Geçen süre yüz saniye. altı, dört, yirmi dört. iki tane sıfır eklediğim zaman iki bin dört yüz wattlık bir güç açığa çıkıyor. Bir enerji, ısı enerjisi açığa çıkıyormuş diyebilirim. Soruda anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Peki. Dokuzuncu soruya bakalım. Dokuzuncu soruda bana iki tane direnç vermiş ve otuz saniyede yedi bin beş yüz jüllük enerji harcıyormuş. Hangisi bu? Sadece R bir direnci. Burada sadece R bir direnci olduğunu söylüyor. O zaman şunu diyebiliriz. W eşittir I kare çarpı R çarpı T idi benim formülüm. yedi bin beş yüz eşittir. Buradan geçen akımın karesi I kare çarpı direncim on. Geçen zaman otuz saniye. Sadeleştirmeleri yaparsam eğer şu sıfırla şu sıfır gider. I kare buradan yirmi beş gelir. I eşittir beş amper olarak bulunur. Benden neyi istiyor? Buradaki E M K'yı. Yani diyor ki bunun voltajı kaç? E, V eşittir I çarpı R ise Buradan ne yazabilirim? Akımım beş amper, direncim on, beş çarpı ondan elli volt burayı buldum. E şuradan da geçen akım beş amper. beş çarpı yirmiden de ne bulurum buradan? yüz volt bulurum. Bana bunun E M K'sını sorduğu için toplamını alırım. elli artı yüzden yüz elli volt bir potansiyel fark gelecek diyebilirim. Tamamsak burada da devam ediyorum. onuncu soruya bir bakın arkadaşlar. onuncu soruya bakın. Aranızdan birisi onuncu soruyu çözsün. Gönüllü varsa eğer. Var mı gönüllü? Kimsenin de gönlü yok canım. Bakalım. Gücü yirmi watt olan bir lamba her gün beş saat kullanılıyor. Gücüm yirmi watt. Yani P eşittir yirmi. Günde beş saat kullanıyorum. Elektrik enerjisinin bir kilowatt saati neymiş? sıfır virgül beş T L. Yani bin watt bir kilowatt'a eşit olduğu için sıfır virgül beş T L olarak söyleyebilirim. Buna göre lamba bir ay yani otuz gün açık kaldığı zaman kaç T L harcama yapmamız gerekir diyor bize. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Bir günde beş saat kullanılıyorsa otuz günde kaç saat kullanılır? beş çarpı otuzdan üç, beş, on beş, yüz elli saat kullanılıyor. yüz elli saat kullanılıyor bu lamba. Peki bu lambanın bir saatte yirmi watt harcadığını biliyorum. Bir saatte yirmi watt harcıyor. O zaman yüz elli saatte kaç watt harcar diyorum. Buradan yüz elli çarpı yirmi gelir. Eşittir watt değeri gelir. Bu da ne gelir? üç bin watt gelecek. Toplamda harcanacak elektrik enerjisi. E, ne demiştik biz? bin watt sıfır virgül beş T L'ydi. O zaman üç bin watt kaç T L'dir dediğimde üç katı olduğu için sıfır virgül beşi de üç ile çarparım. O zaman ne gelir buradan? bir virgül beş T L elektrik kullanmışım derim. Keşke gerçeği de böyle olsa. Ayda bir virgül beş T L'lik bir elektrik faturası güzel olurdu. Anlaşılmayan bir şey var mı? Pelin, buna benzer sorularda mı problem yaşıyordun?
Evet hocam da anladım.
Tamam. O zaman on birinci soruyu beraber çözelim mi?
Olur hocam.
Hadi bakalım. Gücü iki bin watt olan bir ütü her hafta sonu dört saat kullanılıyor. dört haftada kaç saat kullanmış olurum Pelin?
sekiz tane hafta sonu var. Ha yok. on altı saat.
Bak şöyle düşün. Aynen. Her hafta sonu dört saat kullanıyorsam, dört tane hafta sonu varsa dört çarpı dörtten on altı saat bunu kullanmış olurum. Peki bu ütünün gücü kaçmış? iki bin watt değil mi?
iki bin.
Peki bir saatte bir saatte iki bin watt kullanıyorsam eğer, burada on altı saat bulmuştum tamamını. on altı saatte kaç watt kullanırım Pelin? Matematiğini konuştur hemen.
otuz iki bin.
Teşekkür ediyorum. otuz iki, bir, iki, üç. otuz iki bin watt fabrika çalıştırıyorum çünkü ben. otuz iki bin watt bir elektrik e, enerjisi kullanılmış. Tamam. otuz iki bin watt aslında kaç kilowatt eder?
otuz iki.
otuz iki kilowatt. E bir kilowattı neymiş? sıfır virgül beşmiş. bir kilowatt sıfır virgül beş T L ise otuz iki kilowatt kaç T L eder?
Yarısı on altı.
on altı T L edecek. Cevabım E şıkkı olacak. Tamam mıyız?
Hı hı.
Tamamdır. Çeşitli sorulara bakalım. on üçüncü soruya bakalım.
Şekildeki elektrik devresinde üreticinin bir dakikada devreye verdiği enerji kaç jüldür diyor. Hemen akımı bir bulalım. Şuraya bakıyorum. Üçü de paralel bağlı. bir bölü altı artı bir bölü üç artı bir bölü iki eşdeğer direnci buluyorum. Bunu iki ile bunu üç ile genişletirsem altı bölü altıdan bir gelecek. Yani burası bir ohmluk bir dirençmiş. yedi ohm da burada var. dokuz. iki ohm da üreticinin kendi direnci var. on bir ohm eder. O zaman eşdeğer direncim benim on bir ohm olacaktır.
Hocam on olmuyor mu?
Ben yanlış mı hesapladım? yedi sekiz, çok özür diliyorum. Tam zamanında müdahale ettin. Sonra kırk saat düşünecektik. Nerede yanlış yaptık diye. bir ohm burada, yedi ohm burada, sekiz. iki ohm da burada, on. Teşekkür ediyorum. Burada şimdi eşdeğer direncimizi bulduk.
Ne demek?
Potansiyel farkım elliymiş. O zaman ne yapıyorum? V eşittir I çarpı R. Yani elli eşittir I çarpı R direncim on. I buradan beş amper geliyor. Yani şuradan geçen akım beş ampermiş. Bana ne diyor? Üreticinin bir dakikada devreye verdiği enerji. Direkt üretici soruyor. O zaman ne yapabilirim? Enerji formülünü yazabilirim. Yapılan işe eşittir enerjideki değişim. W eşittir I kare çarpı R çarpı T'yi kullanabilirim. Ya da V kare bölü R çarpı T'yi kullanabilirim. E şu an bende akım var ama eşdeğer direnç de evet bulduk. Burada on bulduk. T de var. Her ikisini de kullanarak soruyu çözebilirim. Biz yine standart I kareyi kullanalım. Akımın karesi beşin karesi yirmi beş çarpı direncim on. Geçen süre bir dakika kaç saniye? altmış. Buradan ne gelir? Bir bakalım. altı ile yirmi beş çarparsam yüz elli gelecek. iki tane de sıfır var burada. Onları da koyduğum zaman cevabı Bursa olarak bulabilirim. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok sanırım. Peki devam edelim.
Üçüncü soruya bakalım. Bir sıralama sorusu. Üçüncü soruya da bakıp bitirelim dersi. Üçüncü soruda diyor ki şekildeki devrede R bir, R iki, R üç dirençlerinden T sürede harcanan enerji E bir, E iki, E üç olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi buradaki potansiyel fark V'ymiş. Buradaki üç direnç de paralel bağlı olduğu için her birinin potansiyel farkının V olması lazım. E, potansiyel farklar V, dirençler R iki, R üç R. O zaman bunların bir ortak katı olarak ne olması lazım? Potansiyel farkların eşit olması lazım. Şuradan ben iki i akım geçiyor desem, buradan üç i desem, buradan da altı i desem, dirençlerle çarpımları eşit olur mu? Burası altı i çarpı R, burası üç i çarpı iki R, burası iki i çarpı üç R. Hepsi altıya eşit oluyor. Hepsi altı volt çıktı. O zaman paylaşımı doğru yaptığımı gördüm. Şimdi enerjilerini bulacağım. Enerjinin formülü yapılan işe eşitti. O da neydi? I kare çarpı R çarpı T. Peki burada akım için sırayla yazalım. Diyelim ki E bir. E bir dediğimiz şey şurası. Burada akım kaçmış? altı. altının karesinden otuz altı çarpı direncim R çarpı geçen süre T. E ikiyi yazacak olursam eğer akım üçmüş. üçün karesinden dokuz. Direncim iki R. Geçen süre T. E üç için yazacak olursam akım ikiymiş. ikinin karesinden dört. Direncim üç R çarpı T. Buradan otuz altı watt gelirken buradan iki dokuz on sekiz watt geliyor. Buradan da pardon bunlar watt değil joule enerji diyor bize çünkü. Hemen orayı düzeltelim. otuz altı joule, on sekiz joule, üç kere dört on iki joule. Bunları sıralamaya koyarsam eğer E bir en büyük, sonra E iki, sonra da E üç gelecektir. Bu da şıklardan E şıkkında var. Yapılan işlemlerde anlaşılmayan bir şey var mı?
Benim yok hocam.
O zaman arkadaşlar önümüzdeki ders, yani yarın oluyor bu. Benim size bugünden göndermem lazım. Önümüzdeki ders on birinci sınıf fiziğe başlıyoruz vektörlerle. Yarın yani. Ee, Pelin, ben sana vektörler föyünün ilk parçasını göndereyim. Gruptan paylaşır mısın?
Paylaşırım hocam.
Yarın Burak Hoca on birinci sınıf konularına başlıyor diye de yazarsan sevinirim.
Tamamdır hocam.
Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.